Ama biraz seri olursanız çok iyi olur. Biraz çabuk çabuk böyle. Ama çekiyoruz. Deniz, biraz geri gelebilir misin canım?
Teşekkür ediyorum. Bugün e, Millet İttifakı'nın ana e, omurgalarından ilçe başkanları bir araya geldik. Seyit Gazi'mizde, yani Eskişehir'e e, haksız bir hizmet engelinden dolayı Afyon il sınırını bitimine kadar hizmet, yani e, otoyollar, duble yol, ama Eskişehir il sınırına e, başladığından itibaren neredeyse artık köy yolu gibi. Biz artık iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılına giriyoruz. Biz bunları hak etmiyoruz. Biz Eskişehir'e, Eskişehir'e Seyit Gazi'den de Eskişehir'den de üç tane milletvekili gönderdik. Dolayısıyla Seyit Gazi'de bunlara katkı muhakkak sağlamıştır. Dolayısıyla biz bu katkının karşılığında şu anki iktidar, AK Parti iktidarından bu hizmeti bekliyoruz. Dolayısıyla e, bundan sonraki süreçte bu hizmetlerin yapılması adına biz imza kampanyası başlatacağız. İnsanlarla gidip birebir bunları anlatacağız. Yani Sayın Vekilim, vekillerimizin aracılığıyla meclise kadar, bakanlıklara kadar görüşüp bunun mücadelesini edeceğiz. Çok
Başkanı bir araya gelerek bu imza kampanyasını devam ettirmek istiyoruz. Evet, başkanlarım da belirttiği gibi yıllardır, beş on senedir bu yol yarım kaldı. Afyon'a kadar geldi. Siirt Gazi mühitine girdi ve o yol orada kesildi. Bu yol yapılmıyor. İlçe başkanının da belirttiği gibi çok büyük kazalar oluyor. Çok ölümler oluyor. Çok yaralı insanlar oluyor. Buna bir an evvel çözüm yolu bulmamız gerekti. Vekilimiz de belirttiği gibi imza kampanyasını başlattık ve bunu devam ettireceğiz. Gereken bütün mücadelemizi sürdürüp Seyitgazi halkını da bu işkenceden kurtarmış olacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Saadet Partisi ilçe başkanıyım. Evet, e, vekilimizin söylediği gibi ve hakikaten bu yol e, sık kullanılan ve herkesin kullandığı bir yol. E, ortak bir e, yol. İşte buradan e, Afyon'a, Antalya'ya her tarafa gidiyor. Bir kaza önümde oldu. O kazada bir ölü vardı. E, tabii e, kamyondu bu kaza yapan. E, burun buruna girmişti. Yollar dar olduğu için e, sıfır hata kabul ediyor.
E, bir hediye paketi gördüm. Hani belki çocuğunu almıştır. E, ya düşündüm yani biz de o yoldan geçiyoruz. Yani bize de olabilir. Yani evden vedalaşacağız. Hakkınızı helal edin diyeceğiz. O şekilde çıkmamız gerekiyor yola. Çünkü orası hakikaten de ölüm tuzağı.
Burada bulunan üç siyasi parti e, ilçe başkanımıza ve toplanan meclis üyelerimize ve diğer partilerden arkadaşlarımıza teşekkür ederim. E, tabii ki bu e, ölüm yolu olarak nitelendirilen Eskişehir-Afyonkarahisar e, yolu arasında kalan e, bu yolda günde yüzlerce araç seyahat etmekte ve özellikle e, son birkaç gün içinde, bir hafta on gün içinde daha doğrusu e, çok fazla sayıda kaza oldu. Yolun zamanında yeterli ve gerekli bakımlarının yapılmaması e, bunda çok et, büyük etken. Ancak en büyük etken e, yolun tek e, şerit git, gidiş geliş olmasından kaynaklanan bir durum. E, biz yıllar boyunca tabii bu yolun daha düzenli bir şekilde duble yol şeklinde e, ya da çift şerit gidiş gelişi olması yönünde taleplerimizi ilettik. E, bugüne kadar karşılık görmedi. E, Afyon Gazlıgöl e, Köroğlu sınırında kalan çift şeritli yoldan sonra bu tarafa geçtiğimizde e, ciddi olarak bizler çok üzülüyoruz. E, hem ölümlü hem yaralanmalı hem maddi hasarlı kazalar olabilmekte. E, bu da bizi etkiliyor. E, ben özellikle bütün Seyitgazili hemşerilerimize bu yolun yapılması gerektiğini e, belirtiyorum ve bugün başlatılan imza kampanyamıza destek vermelerini diliyorum. E, bu arada tabii sadece Seyitgazi'yi ilgilendiren bir mesele değil. E, özellikle e, Antalya tarafına, İzmir, Afyon taraflarına giden bütün yolcularımızı, bütün vatandaşlarımızı ilgilendiren bir mesele. Geçen hafta olan kazada örneğin e, Afyon'dan e, Eskişehir'e doğru gelen, Eskişehir'den Afyon'a doğru giden farklı plakalı araçlar kaza yaptılar. E, biz özellikle e, bütün Türkiye'nin e, konusu olan bu yolun bir an önce yatırım programına alınmasını ve bir an önce de bitirilmesini istiyoruz.
Sadece Seyitgazi'nin, Eskişehir'in değil artık Türkiye'nin sorunu, Türkiye'nin ayıbı haline gelen bu Seyitgazi Kırka Afyon Karayolu'nun artık yapılmasını istiyoruz. Sadece geçen hafta bir günde sekiz kaza oldu. Bir haftada yirmi kaza oldu. Yine ölü var, yine yaralılar var. Bakın dün, dün akşam yine işte şeyin e, tır değil mi? Tır, tır devrilmiş arkadaşlar söyledi. Artık bu yolun yapılması lazım. O yüzden biz e, bu şehirde, bu ilçede e, siyaset yapan partilerin temsilcileri olarak işte Cumhuriyet Halk Partimizin, işte İYİ Partimizin, işte Saadet Partisi'nin kıymetli ilçe başkanları, işte belediye başkanımız, arkada bütün partilerden arkadaşlarımız, biz bir imza kampanyası başlatılmasını istiyoruz. Bunun öncülüğünü yapıyoruz. Tabii ki bunun önceliği önce bütün, bütün burada yaşayanlara aittir. Muhtarlarımıza da gideceğiz. Bir binlerce imzalı bir Dilekçeyi Eskişehir Valiliğine, Ulaştırma Bakanlığı'na, Karayolları Genel Müdürlüğü'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacağız, ileteceğiz. Bugün ilk imzaları bugün ilçe başkanlarımızla, muhtarlarımızla atacağız. Önümüzdeki günlerde de bu imzaları yüzler, binlere ulaştırıp dediğim gibi Ankara'ya ulaştıracağız. Artık bu yol ayıbından Seyitgazi, Eskişehir, Türkiye kurtulmalıdır. Afyon'dan çıkıyorsunuz yola, Afyon il sınırına kadar kaymak gibi iki gidiş iki geliş yol. Eskişehir'e giriyorsunuz il sınırına, ondan sonra başlıyor ölüm yolu. Kazalar, bakın son yirmi yılda yüzlerce kaza oldu, yüzlerce, binlerce yaralı var, onlarca ölü var, otuzun üzerinde ölü var. Artık buna dur demeliyiz. Ve Seyitgazi, Seyit Gazi'miz bu ülkenin üvey evladı değildir. Bu ülkenin her tarafına, yani Edirne'den Van'a kadar yol yapılıyorsa Seyitgazi'ye de bu yol yapılmalıdır, yapılacaktır. Bunu biz Seyitgazi halkıyla birlikte başaracağız, inanıyoruz. İnanıyoruz ki Ankara'daki beylerin de bu imzalara, bu feryada, bu çığlığa sağır kalmayacaktır. Kulaklarını açacaklardır. Biz bunu inşallah duyulmasını sağlayacağız. Bu konuda kararlıyız. Bu imza kampanyasıyla dediğim gibi binlerce Seyitgazi'nin, binlerce Eskişehirli'nin sesi Ankara'ya ulaşacak.